Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda evet
Başındaki yazması da kandilli.
merhabalar arkadaşlar.
Hayır.
Merhabalar arkadaşlar. Ee, bak
Gidelim.
Oynasana oynasana
ya Ar- arkadaşlar şimdi annem kardeşimi almaya gitti. Ee, okulu şurada. Sessiz ol İlay, video çek. Yani sessiz ol. Bak konuşma, tamam mı? Merhabalar. Merhabalar arkadaşlar. E, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ee, şu an şu anda dedemin arabasındayız.
Alo.
Ee,
Ha.
arkadaşlar e, dedemin arabasındayız ve şimdi annem kardeşimi almaya gitti. E, gitti. Okulu burada. Şöyle burada. Dedemin arabasındayız şu anda. Şarkı çalıyor. Üzgünüm. Arkadan sesler gelirse çok özür diliyorum. Şimdi
Gidemiyorum da gaz doldur içemiyorum. Sen benden geçtin ama Duran abi, ben senden geçemiyorum da, ben senden geçemiyorum da, ben senden geçemiyorum. Dura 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 Duran abi,
evet arkadaşlar. Şimdi spordan geldim. Arabadayım.